Bu bir güç oyunu.
Kazanan Pençe.
Olamaz. Doping yaptınız. Aynen kesin. Doping testi istiyoruz.
Peki tamam. Kabul ediyoruz ama bir şartla. İskender de doping testine gidecek.
Hile yaptıkları çok ortada.
Ya yapmadılarsa?
Yoksa o elindeki...
Ta kendisi. Şimdi sıra zamanın çocuğunun hakkımızda neler bildiğini öğrenmeye geldi.
Dayı ne oluyor? Ya yeterince güçlü değilsen?
Hayır olamaz. Kitap çalındı. İskender'in süper güçleri doping testine çıkmasın sakın.
Onları yenebilecek güçtesiniz.
Havada karada yerim ben bunu.
Böylesi sıkıcı oluyor.
Bilerek mi yeneceksin beni?
Foyanı ortaya çıkardım.
Sen kafayı bana fena taktın galiba.
Aynen öyle. Yakaladım seni zaman bozan.
Tozkoparan İskender, Pazar günü TRT 1'de.